Merhaba arkadaşlar. Ee, bir Survival bölümünde daha sizinle beraberiz. Teoman var bugün yanımda.
Evet, sanırım üçüncü Survival bölümü.
Evet.
Arkadaşlar görüyorsunuz, siz yokken yataklar yaptık video arasında. üç tane yatak yaptık. Bir de üst kat çıktık.
Sıkıcı işleri video dışında yaptık. Evet arkadaşlar.
Aşağı in, aşağı in. Şu inekleri gösterelim, gel.
Bu bölümde bu bölümde taşınmayı planlıyoruz. Çünkü evimizin yeri pek olumlu bir yerde değil. Daha düz bir yer bulup daha çok e, bina çıkmayı planlıyoruz.
Celal bak, şurada tarla var arkadaşlar. Video, videoda değilken yaptık. Sabri de yaptık bunu sanırım. Evet, Sabri de yaptık değil mi?
Evet.
Celal o sırada yoktu. Bunu da öyle şekil, aynı şekilde. İneklere yazık olacak. O kadar eziyet çektik getirirken ama her neyse. Creeper geldi patladı falan getirirken ineklere.
Hadi gel. Şimdi
Dur, ilk şu evi direkt köklü kaldıralım yoksa kalsın mı ev?
ev kalsın.
Aynen.
Eşyaları topla. Önemlileri al ama.
Aynen.
Altınları falan al işte. Yiyecekleri, deri.
Her şeyi al işte ya, yerimiz bol. Çiçek.
Tamam, benim yer doldu.
Ha, benim boş, tam ben alırım.
İpleri falan atıyorum ya.
İp yarar.
Tamam, al alalım o zaman. Huş ağacı fidanı var bende.
Ha, fidan lazım olur ya, şey yaparız, çiftlik yaparız.
Toprak
Dur, kazma var mı Celal?
kazma var.
En son sanırım demir kazmayı Sabri alıp gitmişti.
Atayım mı sana? Tahta kazma.
Atsana, ben önemli itemleri alayım. Ya da fırın kalsa mı?
İki tane tahta kazma var bende.
Şu itemler kalsın ya. Şu yatakları alalım, yatak önemli. Yün bulmak eziyet.
Bir tanesini bana bırakabilirsin. Ya da dur, ben ocağı alayım.
Ocak da kalsın ya, kalmasın mı?
Kalsın mı?
Teoman be.
Hmm.
Zaten odasında oyna.
İyi tamam, gel gidelim. Bu böyle kalsın bence.
Biraz da meşe ağacı falan alalım mı?
Ağaç mı?
Kapıyı al sök.
Tamam, kapıyı sökelim. Şu tarım ürünlerini toplayalım.
Tamam, hadi gel.
Gerçi hiçbiri daha yetişmemiş. Kemik var, ben büyüteyim. Celal yetişmişleri topla.
Tamam. Topladım. İnekleri çekelim mi yine kendimize?
Bilmiyorum, çok eziyet olur yani. İlk bir yeri bulalım da biz.
E çekelim işte, hazır. Elimizde buğday var.
Olabilir de çok uzun süre böyle ağaçlara takılıyorlar falan. Sonra geliyor Creeper'ın biri patlatıyor falan inekleri.
O zaman sonra alırız. Buraya...
Aynen, video dışında alırız.
Tamamdır. Hadi gel.
Şurayı kapayalım da canavarlar girmesin.
Kendimize bir şey mi çeksek?
Dur gel bir inek. İneklerin birazını keselim.
Teoman sen onları onları kes, ben biraz kask ve şey yapacağım bize.
Efendim. Tamam Celal, videoyu süre tuttun mu?
Hayır.
Ben tutayım o zaman. Ya, yaklaşık kaç dakika olmuştur şimdiye kadar çektiğimiz?
üç dört en fazla.
Yani tamam. elli geçe başladık say. Kaç dakika sürecek video? on beş mi?
Yaklaşık.
O zaman ben sana söylerim bitirme vaktini.
Tamam. Teoman gelsene, kaskını falan al. Benim şey envanter doldu.
Dur ben şunu şey... Ancelal benim de envanterde oldu. Şakaya gerek yok.
Bak sana bir tane şey var.
Ne? Kask mı?
Hı hı, gel buraya.
Gece de oluyor. İlk yatsa mıydık?
Yatalım yatalım.
Gel evin oraya. Gel evin oraya.
Ben buradayım zaten. Bir de çizme yapayım bize.
Sen neredesin? Lan kapıyı kırdık da kap nasıl, biz nasıl şey yapacağız hani?
Evin, evin içindeyim.
Korunacağız.
Boş ver, bir şey olmaz. Hadi gel.
Zombi geçemesin diye yatak koydum.
Zombi sesi duydum ama. Teoman.
Evet, evin yanında zombi olduğu için olabilir. Yatak koydum geçmesin diye.
Bak Teoman bir şey daha atıyorum, al. Geç onu.
O ne?
Bir dakika pardon atamadım. Heh, dur şu, şunu atıyorum. Al. Bot.
Ha, bu deriden mi yaptın?
Aynen. Derimiz kalmadı. Bir tane deri kaldı. Nerede lan bu zombi?
Bende dokuz tane var, yaparız sonra bir şeyler. Dur, ne atalım?
Hadi gel. Yatalım.
Yatağı al sen oradan.
Ulan yatakları toplamayacağız.
Hayır hayır, şu şeyden al. Kapının oradaki. Ya da kalsın kapının oradaki.
Gel koy bir yere yat işte ya. Hadi. Gece Teoman'ın üstüne çıkar gene.
Yani çekil. Hadi yat. Hadi yat.
Sen yat.
İlk sen.
Yatsana bir yatsana. Nasıl bir görünüyor? F beşten çekeceğim. <laughs> Yapışkan düştü her şey için. Her neyse. Yat oğlum, gece olacak hadi. Yatsana Teoman. Ya Teoman amacın ne hadi.
<laughs> Tamam tamam hadi. Cırtmanın sırası değil. Hadi yatağı al.
Bekle. Zombi olabilir mi?
Hadi gidelim ya.
Örümcek.
Çiçekleri bırakayım ben. Ben de diyorum niye benim şey dolu. Çiçek dolu her, her taraf.
Gel şunları da toplayalım, belki olmuştur bir iki tane. Tamam bitti hadi.
Hadi gidelim. Lan iskelet. Gel, burada iskelet var.
Celal, iskeletlerin neden yayı var?
Neden?
Hani şu şeyde anlatmıştım ya sana.
Tavuktan korkunç olamadıkları için mi?
Ya boş ver, sonra şey yaparız biz bunu.
Teoman.
Heh.
Neredesin?
Neredesin? Ha buradan. Gidelim biz bir yer.
Karlı bir da karlı bir daha Hayır hayır karlı bir daha bulursak diyorum ki kurtu alalım.
Karda yaşamayalım.
Kemik var bende.
Ya zaten karşı taraf karlı değil miydi bizim?
Gel gidelim.
Boş ver ya, başka bir kar daha buluruz. Şimdi şey geri dönmeye üşendim. Hadi gel düz bir yer buluruz belki burada. Ağaçların üstünden gidelim. Aa. Aha tavuk.
Teomanzon.
Tavuğu havada vurdum.
Lan yarım saattir bir yerleri kırıyorum, tavuğu vuramadım.
Domuz da var. Geçerken öldürsek.
Tavuk nerede ya?
Her neyse Celal boş ver gidelim.
Öldüreceğim oğlum onu. Ha buldum.
Lav buldum. Lav buldum.
Teoman bekle, ilerleme. Tavuğu al, alıp gidiyorum. Ya da boş ver. Neredesin?
Ben, ben düz gittim buradan.
Oğlum bekle dedi.
Bekliyorum.
Nerede işte o soru.
Devam et.
Görüyor musun? Ha gördüm. Bekle. Eğrelti
Onu makasla alabiliyoruz diye biliyorum. Gel yol yaptım sana. Arkadaşlar her şeyin çiftliğin, her şeyin farmını yapmayı düşünüyoruz. Mesela her çeşit ağaçtan falan. Öyle şey sıkıntısı olmasın diye, blok sıkıntısı.
Enderman
Sonra inşaat, sonra inşaat yapmaya başlayacağız. Nerede indirme?
Enderman farmı da yapalım.
He. Onu end'de yaparız. Şu mob trap'ten falan yapacağız. Yani tek vuruşta ölüyorlar düşünce canavarlar. Ben yukarıdayım. Neredesin sen?
Arkandayım.
E, tamam gel şimdi bakayım.
Bir dakika mesaj geldi.
Kar bulduk. Celal istediğin şeyi bulduk. Karlı da.
Neredesin? Neredesin oğlum?
Tekrar bana doğru düz devam et aynı yoldan. Arkandayım.
Buldum Teoman.
Koyunları alsak mı? Koyunlar kalsın, biz onları çekeriz.
Biz kurt bulalım. Gel zirveye doğru, şuraya doğru.
Tamam.
Hadi gel.
Dur şuradaki kömürleri alayım. Sen git, ben yetişeceğim arkandan.
Dur dur. Şöyle bir etrafa bakacağım. Kurt var mı?
Sen kurt ara. Kurtlar ormanlarda da oluyor ama illakine kar şart değil. Şu bizim ormanda vardır belki. İlk doğduğumuz yerdeki ormanda.
Kurt.
Buldun mu?
Gelsene kurt. Bulamadım ama çağırmaya çalıştım. Kurt kurt.
Ha, aradığımız düz yeri bulduk sanırım. Burada yaşayabiliriz. Şu taraf. Baksana. Çok çimenli ama temizleriz çimenleri. Sıkıntı değil.
Ben kurt istiyorum.
Buluruz kurdunu sana.
Kurt.
Celal gel aşağı. Burada yaşayalım bence.
Tamam bekle.
Çok hoş bir yer.
Su olsaydı buradan atlan, atlardık be.
Güzel bir alan bulalım, ev yapalım. Lan zombi sesi geliyor. Altta maden var kesin.
Aha.
Duydun mu sen de?
Ben de duydum. Falan.
Eh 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 diye sesler çıkarıyorlar.
Terbiyesizler. Gören de yanlış anlıyor.
Nereye yapalım? Nereye yapalım acaba? Bakayım buraya.
Buraya temizleriz, burayı düz yaparız.
Burayı aslında olabilir ya da dağın içinde de yaşayabiliriz.
Shovel. Aa, shovel var bende.
Yani ner- nerede yaşayalım sence? Aha maden buldum. Büyük madenlerden şu uçurumlar var ya.
Neredesin? Ha, gördüm.
P P kapalı değil mi?
Bakayım. Kapalı.
Ha, tamam. Burayı
Aa, Enderman. Enderman gözlerine bak.
gördüm.
Dövelim mi?
Oraya aslında ineriz. Uğraşsak. İnmeyi deneyeceğim.
Düşersek de sıçarız yalnız.
Celal sen şu crafting table'a falan yapmaya başlasana. Taş kazma yapalım.
Bir dakika.
Demirler var burada.
Enderman'e saldıracağım ben.
Nerede?
Bilmiyorum. Işınlandı. Işınlandı mı lan?
Şurada şurada üstüne atlayacağım. Hani gördü sanırım beni. Çığlık atmaya başladı.
Teoman kaç Teoman. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Yanıma gel. Alacağız onu ikimiz.
Dur bakayım, alırız alırız. Bakayım. Burada mı?
Orada mı hala?
Evet, küreği atsana.
Dur ben yardım edeyim sana.
Yavaş yavaş şurayı kır.
Gel.
Kır altındakine. Taş. Çekil. Ya, çekil oradan.
Aa! Nerede lan bu? Kömür.
İneceğiz üstüne. Ha tam yaklaştık. Çekil oradan. Lan geldim. Celal. Neresine vursak?
Dur dur.
Lan üstüne kazayla mouse'u getirdim. Öleceğiz şimdi. Az zor.
Teoman gel yukarı çıkalım. Canım az.
Saftiri aşağı düşürdüm.
Hadi buradan yukarı. altmış dört tane toprağım var.
Tamam. Benim de altmış dört tane taşım var. Biz burada maden yaparız ya. Çok maden var, iyi. Demir zengin olacağız.
Bu ne lan?
Gerçi zaten öyleyiz falan.
Her zaman.
Demir bizim yanımızda falan.
Babam demirciydi falan.
Bur- Buraya ev yaparız. Burası güzel yer ya. Şöyle tam şu ortaya.
Ee, sese bak. Çimenleri biraz topladım Teoman.
Tamam. Kova vardı bizde değil mi?
Ne yapacağım?
Atsana. Basit yol yapacağım, ver.
Varmış bir tane. Teoman ya, kurt yok ya. Delireceğim ya.
Önemli değil. Kurtlar o kadar şey değil ya. Hep ölüyorlar. Nerede şu şey? Bir tane su görmüştük. O nerede? Gelirken ne? Şu tarafta herhalde. Bu tarafta su. Tamam. Oldu. Sende de kova varsa bir tane su al.
Yok.
Önemli değil. O zaman şuraya.
Ben ne alayım ben?
Ben ölüyorum. Ölüyorum.
Neden?
Açlık. Hemen bir yere fırın yapalım da şu crafting table'ı koy.
Bende var biraz yemek. Gel.
Ne var? Çürük et mi?
Pişmiş. Domuz pirzolası.
İyi. Dur ben texture pack'imi değiştireceğim. Domuz eti yemem ben. Fili, fileti yiyeceğim. Tam değiştir.
Müslüman olarak domuz eti yemiyorum diyorsun.
Tamam fileti yedim. Tekrar normale dönebilirim.
Teoman arkadaşımız beş rekat namazını kaçırmaz.
Tabii ki.
Gerektiği zaman
Altıncıyı da kılar falan.
<laughs> gerektiği zaman açlıktan ölse de bir şey yemez.
Nereye yapıyorduk biz şey? Biz nereye yapıyorduk şey be?
Ee, e, alsaydın ya.
Crafting table koymuştum oraya. Hayır. Ha burası tam gel.
Oğlum bak burada mı? Ay maden varmış.
Burası iyi, madensiz bölge.
Hey ya Rabbi ya Resulallah, ne yaptın Teoman?
Bak.
Adam şey. Şuraya da koy. Bayağı da tohumumuz oldu ha.
Ha, çoğundan tohum çıktı. Celal sen taştan eşyalar yapsan sana biraz taş atayım.
Var bende var.
Olsun ben yine. Şu ortaya attım ben attım.
Var bende var. Oğlum almam ki. Kabul et.
Chest'im şeyim boşta.
Bunu kabul edemem Teoman.
İyi tamam ben alayım.
Ulan.
Bakayım evin içinde.
Kılıç yaptım gel.
Kılıç. Tamam.
Dur al. Attım.
Tamam.
Ondan sonra boş yer kalmadı ya. Sende var mı boş?
Celal birazdan şu videoyu bitirelim. on beş dakika olacak sanırım. Ya da olmuş da olabilir. Tam doğru zamanda başlatmadım şeyi.
Ya şu şey ikide bir çıkıp duruyor ya. Sadece hayvan.
Celal yatağı hemen koy, yatağa koş.
Neden?
Canavarlar doğmadan uyuyalım.
Koy koy.
Uyu uyu geliyorlar.
Uyuyamıyorum. Yakınlarda canavar var Teoman. Kalk Teoman, Teoman kalk.
Uyandım.
Yakınlarda canavar dedi. Uyu hemen.
Uyu uyu.
Uyudum. Uyu uyu. Yatsana.
Uyudum ben. Heh, tamam uyandık.
Aa Enderman şurada. Gel öldürelim. Burada artık.
O başka Enderman'dir.
Aa bak kaçtı hayvan.
Gitti gitti. Hayvan mı Enderman?
Oğlum benden korkuyor bu bütün canavarlar he.
Yok sabah diye gitti o. Senden korkmadı.
Çak. Çak.
Sabahları gidiyorlar.
Çaktırmasan olmaz size.
Evet. Şu yatakların yeni şekli daha güzel falan. Şurada yastık tarafı şurada. Hata.
Biz de mi Notch'u yapsak?
Neyi?
Notch.
Ne noçu?
Notch'un skiniyle geleceğim bir de.
Tamam.
Sen de neydi? J P mi?
Cep. Jeb olayım ben de.
Aynen sen de Jebol. Jebol.
Jeb ol, jeb ol, jeb ol.
Sen de Jebol.
Boş ol. Boş ol, boş ol, boş ol.
Jebol. Jebol.
Celal boş ol, boş ol, boş ol. Artık boşandık.
Tamam. Tamamdır Teoman. İşimiz halloldu.
Ah.
Hadi şimdi bir ev yapalım.
Kazma. Ev yapalım.
Tamam hadi ev yapalım.
Odun yok ki. <laughs> Gel balta.
Hayır, yer altına yapalım.
Yer altına mı yapalım? Bence yer üstünde yapalım. Daha hem kaybedersek buluruz yüksek bir ev. Hemen ağaçlara gir, ağaçlara.
Hayır. Bende tahta var ama.
Celal şey diyeceğim. Sanırım şimdi bitirmen lazım videoyu.
Ne oldu Kemal?
Bitirmen lazım, hani uzun oluyor ya. Hani yükleyeceksen bitirme.
Tamam sileriz. Ay sileriz diyorum. Bitiririz. Bitti. Neyse. Evet arkadaşlar. Bir, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Yine boş işler yaptık ama yeni ev bulduk mu diyeyim, ne diyeyim.
Hepinize
Yeni bir taşındık taşındık.
yer bulduk. Bir dahaki bölüm bundan daha eğlenceli olacağından emin olabilirsiniz. Hepinize iyi oyunlar diliyorum.
İnşallah.
Biz altıncı rekatı, rekatı kılmaya gidiyoruz. Hadi görüşürüz.